Kapıya asıl giderken. Kapıya asıl giderken. Ha, çıktı. Halı saha maçları başladı. T R T Spor aç da bize program veriyor. Kampın tanıtımı. Benim konuşmam falan var. T R T Spor. Hadi bak başladı şimdi. Eyvah.
Tarihi ve doğal güzelliklerle dolu turizm kenti Kuşadası'ndayız. Gençlik Kampı da başlıyor. Türkiye'nin turizm kentlerinden biri olan Aydın ilinin Kuşadası ilçesindeyiz. Tarihi ve turistik zenginliklerin buluştuğu bu güzel ilçede Davutlar Deniz Kampı ve sakinleri bizleri ağırlıyor. Üç kişilik bungalovlarla konaklama imkanı sağlayan tesisler tam yüz elli genç kampçıya ev sahipliği yapıyor.
Kampın yeri çok güzel, çok önemli bir turizm merkezinde. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Şimdi kampın yeri çok çok güzel. Ee, Türkiye'deki deniz kamplarının içinde e, en güzeli desek uygundur. Şimdi doğasıyla, turizmiyle, kültürüyle e, tam oturmuş bir kampımızdır. E, Beş yıldızlı otel e, tesislerine sahip bir kampımızdır. Havuzumuz var, su kaydırağımız var. Bu yıl e, kazandırmış olduğumuz bir e, sentetik sahamız var.
Türkiye'nin farklı kültür coğrafyalarından gelen kampçılar belki de yıl boyunca yaşadıkları sınav streslerini kampın son derece geniş olanaklarından faydalanarak atıyorlar.
Sayın Müdürüm, bir de bildiğim kadarıyla herhalde deniz kampları içerisinde e, tek bungalov konaklama odasına sahip olan kamp bura galiba.
Kampımız çok eski bir kamp. Milli Eğitim e, Bakanlığı zamanından kalma izcilere özellikle yapılmış olan kamptı. Ama biz buna iki bin beş yılında e, Gençlik Spor Bakanlığımızın katkılarıyla e, bungalovları biraz daha genişlettik, yükselttik. Tabii e, gençlerimizin çok hoşuna gidiyor böyle bungalov tipi evlerde kalmaları, içlerine gün geçtikçe modernize haline getiriyoruz. Dolaplar yoktu mesela, bu sene dolaplar yaptık. E, vestiyerlerini düzenledik. Yani bütün Türkiye'nin her tarafına gelen kampçılarımıza burada en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. E, rahat etmeleri için devletin bütün imkanlarını kullanıyoruz.
Basketbol sahası, halı saha, amfiteyatro, yüzme havuzu, voleybol sahası, el sanatları alanı, sokak oyunları gibi birçok etkinlik alanına sahip kampta gençler sırasıyla liderler eşliğinde tüm etkinliklere katılıyorlar.
Bakalım ne var burada? Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Tanıyalım hocam sizi, hoş bulduk.
Ben Ali Yıldız, e, kamp lideriyim, grup lideriyim daha doğrusu. Aynı zamanda mangal öğretiyorum çocuklara.
Mangala dediğiniz bu önümüzdeki oyunun adı Mangala mı?
Aynen bu oyun.
Peki nasıl bir oynanıyor? Çok ilginç bir oyun olmalı.
Bu oyun aslında e, Osmanlı'da da oynanan bir oyun. Türklerin atasporu gibi bir şeymiş işte. Hani günümüzde dama neyse yıllar önce de mangala buymuş. Bayağı bir tarihi var yani, Orta Asya'ya kadar dayanıyor.
Evet, bildiğim kadarıyla Orta Asya'dan geliyor. Ee, çok eğlenceli bir oyun olsa gerek. Daha doğrusu stratejik anlamda da önemli.
Oyun aynen aynı, hem savunmayı hem saldırıyı aynı anda düşünmemiz gerekiyor.
Bir nevi satranç gibi değil.
Bir nevi satranç gibi aynen.
Peki çocukların ilgisi nasıl oluyor? Yani kampa ilk geldiklerinde e, bu oyunla belki bazıları ilk kez karşılaşıyorlar. E, merak ediyorlar tabii. Ne gibi tepkiler oluyor?
Öncelikle mangala mı, o da ne, mangal mı bu, yenir mi, oyun mu falan diyorlar. Hani mangalla karıştırıyorlar. Daha sonra görünce ama hani ilgi var yani, eğleniyorlar çünkü.
Sonrasında da tabii herhalde bırakamıyorlar alıştıktan sonra.
Baya baya oynuyorlar.
Peki bu oyunun faydası ne? Özellikle çocukların gelişim açısından, gençlerin gelişim açısından faydası nedir?
Şimdi aslında insan yapı itibariyle direkt saldırıya hazır bir şekilde olduğu için burası azıcık da her zaman saldırı değil, birazcık da savunma tarafını geliştiriyor. Böylelikle çünkü bu oyunda sadece saldırırsanız yenilirsiniz. Daha çok savunmaya önem gösteriyor bu oyun.
Ara öğünlerle birlikte günde dört öğün yemek çıkıyor. Gençlerin beslenme ihtiyacı Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın merkezden belirlediği yemek içerikleriyle sağlanıyor.
Kampa ilk kez mi geliyorsun?
Evet.
Nasıl buldun?
Çok güzel, çok eğleniyoruz.
Neler var mesela? Şu anda bir etkinliğin önündeyiz, bir oyun oynuyorsun.
Curling mesela, mangala, satranç, futbol oynuyoruz liderlerimizle beraber.
Bu oyunun en keyifli tarafı ne? Curling oyunu.
Curling tarafının.
Nasıl oynanıyor?
En başta önce iki tane oyuncu oluyor. İki oyuncu elindeki şey sopa, sopanın adı süpür. O sopayla atıyorlar. Bu karenin içinden çıkmayacak. Hangi kareye gelirse sekiz.
Puan alıyor.
Evet, puanlar toplanıyor. Kazan.
Normalde e, curling'i televizyonlardan falan biliyoruz. Böyle daha böyle buzlu bir zeminde oynanıyor. E, daha böyle değişik taşlarla, özel taşlarla, büyük taşlarla oynanıyor. Takım halinde oynanıyor. Fakat e, bu şartlar altında e, burada sizlerin oynayabileceği böyle bir e, curling dizayn edilmiş. Ama son derece keyifli herhalde.
Evet, eğleniyoruz.
Müsabakalar yapıyor musunuz bunlarla?
Daha yapmadık. Bugün yapacağız. Yarın, bugün hazırlık yapacağız. Yarın oynayacağız.
İddialı mısın?
İddialıyım.
Burada en sevdiğin etkinlik hangisi?
En başta havuz etkinliği, ondan sonra curling.
Şu anda arkadaşlar etkinlik için bekliyorlar. Ne çalışması yapıyordunuz?
Ee, biz arkadaşlar öncelikle doğru nefes, diyafram nefesinden bahsediyoruz. Çünkü gece etkinliklerinde arkadaşlarla beraber tiyatro oyunları sergiliyoruz. Onlar için önce tiyatronun ne olduğunu, tiyatronun geçmişinden, tiyatronun türlerinden bahsediyoruz. Ee, yeteneği olan ya da sergilemek isteyen arkadaşlar varsa ya da taklit yeteneği olan arkadaşları önce onlardan bir şeyler alıp daha sonra biz kendimiz seçtiğimiz e, kamplarda arkadaşlara uygun oyunları bulup arkadaşlarla beraber uygun oyunları seçip gece etkinliklerinde canlandırmalarını yapıyoruz. Ee, burada yetenekli arkadaşlar var. Kendilerini onlara da göstermek istiyorlar zaten. Onlarla beraber e, önce ses etkinliklerine ses, e, nefes açıldı, diyaframlardan başlıyoruz. Daha sonra oyun çeşitlerinden, tiyatro çeşitlerinden bahsedip e, daha sonra tiyatroyla beraber skeçlere başlıyoruz.
Seviyorlar yani.
Tabii bazıları çok çok seviyor, bazıları da ilgili ne olduğunu merak ediyorlar. E, çünkü gelen arkadaşların belki ilk defa tiyatro oynuyorlar ya da tiyatroyu sevip ne olduğunu öğrenmek isteyen arkadaşlar var. Bu onlar için bir fırsat oluyor. Biz de o fırsatta bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazıları gerçekten meraklı. Geçen seneden şahit olduğum, sonradan da arayıp ne yapabiliriz, ne edebiliriz diyenler var. Ömrümde ilk defa burada tiyatro izleyip bakanlığın sağladığı bu fırsatla tiyatro izleyen arkadaşlar var. Belki üç beş senedir hayalinde olup oynamak isteyip e, bu şekilde fırsat bulan arkadaşlar var. Herkes meraklı hemen hemen.
Son olarak tiyatro etkinliği çocuklara ne kazandırıyor?
Şimdi her şeyden önce bizim etkinliklerimizden bir tanesinde, bizim atölye dediğimiz atölyelerden bir tanesinde biz arkadaşlardan bir oyun yazmalarını istiyoruz. Kendilerinin bir oyun oynamasını istiyoruz. Biz arkadaşlara tiyatroya bahsederken tiyatro insan içindir diyoruz. Tiyatro hayatın kendisidir diyoruz. Ve bu oyunları yazarken öncelikle kendileri bir ekip olmayı öğreniyorlar. Ses egzersizlerinde e, biz diksiyon çalışmaları yaptırdığımız esnada e, kendileri senkron sağlayamadığı zaman başa aldırıyoruz ve kendilerinin bir grup olup başlarına bir lider seçip kendileri kendilerini yönetmeye başlıyorlar. Artık kendi sorumluluk kazanıyorlar. Her şeyden önce tiyatro bir sorumluluk kazandırıyor. Sahneye çıktığı zaman kendisinden ziyade yanlış bir şey yaptığı esnada arkadaşının da rolünü etkileyeceği için bir grup çalışması olduğu için e, sorumluluk kazandırıyor ve empati yeteneğini de kazandırıyor. Çünkü role bürünmeye çalışıyorlar. E, kör birisini canlandırdığı zaman aynı zamanda empati yapabiliyorlar bu şekilde. E, geçen senelerden duyduğum bir arkadaşım bir kör rolü yapacaktı. Gerçekten gözünü kapatıp yürümesini istedik. Ya hocam ne kadar zormuş dedi. Yani e, bunlar biz kolay zannediyorduk, ne kadar zormuş deyip onlar daha iyi tanıyabiliyor. Böylelikle empati kazanıyor. E, bir de özgüven meselesi. Buraya çıktıkları zaman özgüvenlerinin e, yerinde olup bazıları kendilerinden bir kıvılcım bekliyorlar. O kıvılcımı gördüğü zaman arkadaşlar özgüvenleri yerine geliyorlar. Alkışlar onları da mutlu edebiliyor yani.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Anıl Mete.
Nasılsın Anıl?
İyiyim.
Daha önce kamplara katıldın mı?
Hayır.
İlk kez mi oluyor bu?
Evet.
Nasıl buldun?
Çok güzel, çok eğlenceli.
Neleri çok beğendin burada?
Tiyatro, halk müziği, ama halk dansları,
Başka?
eee, mangala,
Mangala.
taşla oynanan.
Taşla oynanan bir oyun.
Evet.
Onun dışında başka etkinlikler neler var?
Masa tenisi, havuz etkinliği.
Havuz etkinlikleri.
Ayrıca kampta herhangi bir sağlık sorunu olmasına karşın yirmi dört saat hizmet veren revir ve sağlık görevlisi bulunuyor.
Nasıl bir duygu kampta çocuklarla çalışmak?
Öncelikle ben bir anneyim, iki kızım var. Geçen sene kızım da bir kamp deneyimi geçirdi. Ee, çok severek kamp dönüşü işte mutlu bir şekilde anlattı. Halen daha kampta görüştüğü arkadaşları var.
Anne kampa gidelim dedi. Gidelim dedim. Sağlık Müdürlüğümüze, e, İl Gençlik Spor Müdürlüğü'nden hemşire ihtiyacımız var. Çalışır mısınız hemşire hanım dediler. Çalışırım dedim. Severek geldim. Memnunum, iyi ki gelmişim.
Vallahi ne güzel diyelim maşallah. Peki e, hemşire hanım, şimdi şunu sormak istiyorum. E, kız katılımcılar da var, erkek katılımcılar da var. Her ikisinde de çalışmışsınızdır muhakkak. Aralarında böyle ne gibi farklar oluyor size gelen şikayetler açısından?
Evet. İlk üç dönemimiz erkek kampıydı, erkek dönemiydi. Hatta ilk dönem e, yetiştirme yurdundan çocuklarımız geldi. Sonraki iki dönem erkek dönemiydi. Daha sonraki üç dönem kız dönemimizdi. E, şimdi yine erkek e, kampındayız. E, kızlarla erkekler arasında erkekler biraz daha hiperaktif, daha hareketli, sportif faaliyetlere daha uygun, e, futboldur, işte basketboldur, voleyboldur. E, bu tür yaralanmalarımız oluyor. Ufak tefek travmalarımız oluyor. İşte burkulmalarımız oluyor, kesilmelerimiz oluyor. Onlarla ilgili müdahale oluyor. Kız çocuklarımız biraz daha narin, işte nazlanmalar oluyor kendi aralarında. Alerjik reaksiyonlar onlarda biraz daha fazla oluyor. Mide rahatsızlıkları oluyor. Bir de işte iki kamp döneminde hem kızlarda hem erkeklerde ilk gün ilk defa evden ayrılan çocuklarımız için işte, e, evden ayrılma psikolojisi oluyor. İşte o gün bir üzüntülü oluyor. E, o üzüntüye bağlı bir mide bulantısı, başım ağrıyor, karnım ağrıyor falan, işte yemek yemeyeceğim e, şeyleri, nazlanmaları oluyor. Onları konuşarak atlatıyoruz. Son gün giderken de biz buradan ayrılmak istemiyoruz diyerekten gidiyorlar. Mutlu bir şekilde gidiyorlar.
Bakalım kamp müdürü bizlere kamp hakkında neler söyleyecek.
Kuşadası Davutlar Gençlik Kampı'nda üçer kişilik e, yataklara sahip elli tane bungalovumuz var. Kampımızın kapasitesi yüz elli kişilik. İçlerinde duşları, tuvaletleri, her türlü ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri konfora sahip. Türkiye'nin dört bir yanından bütün illerinden e, kampımıza öğrencilerimiz geliyor.
Bu dönemde hangi illerden geliyorlar?
Bu dönemde Samsun, Sinop, Hatay ve Adana illerinden öğrencilerimiz var şu anda. E, yedi gün boyunca burada onlara e, iyi bir hizmet vermek için canı gönülden çalışıyoruz hep beraber. Personel arkadaşlarımız, e, lider arkadaşlarımız, program sorumlusu arkadaşlarımız. Öğrencilerimiz buraya geldikleri zaman tabii ilk e, defa evlerinden ayrılan öğrenciler var. Nasıl bir yere gelecekleriyle ilgili çeşitli endişeleri var. Ancak buraya geldikten sonra onların hepsi e, ortadan kayboluyor. Belki ilk gün e, buradan gitmek istiyorlar ama ancak e, yedinci günün sonunda da buradan ayrılmak istemiyorlar.
Peki yemekler, yani yemekler konusunda çocukların belki tereddütleri oluyor. Siz nasıl karşılıyorsunuz bunu?
Yemeklerimiz, e, biz kendi personelimiz, yani Aydın Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü aşçıları tarafından yemek hizmetimiz verilmekte. Burada e, dört öğün yemek veriyoruz. E, üç öğün Ana yemek, bir de ara yemek olmak üzere, ara öğün olmak üzere çocuklarımızın her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Çocukların buradan dönerkenki duyguları nasıl oluyor genelde?
Şimdi e, çocuklarımız buraya geldikleri zaman ben size isterseniz bir günlük ufak bir özetini vereyim onların. Sabah yedi buçuk sabah sporlarıyla başlıyorlar. Daha sonra e, sekiz buçuk gibi sabah kahvaltıları var. Sonra dokuz buçuğa kadar etkinlik hazırlıkları var ve onda etkinliklere başlıyorlar. Bu etkinliklerimiz işte tiyatro, halk oyunları, müzik e, ve benzeri etkinliklerimiz, yüzme, e, deniz ve havuz etkinliklerimiz var. Şimdi tabii e, bu etkinlikleri yapan arkadaşlarımız grup ve aktivite lideri olarak e, ayrılıyorlar. Grup lideri arkadaşlarımız buraya geldiği andan itibaren kampçılarımızın her türlü sorunlarıyla e, ilgili veya onların her türlü bu kamptaki ihtiyaçlarıyla ilgili e, ilgilenen arkadaşlarımız. Aktivite lideri arkadaşlarımız işte bunları burada aktivite yaptıran, işte etkinlik yaptıran e, grup liderlerimiz oluyor. Bunlar bizim bakanlığımızın e, Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü Kamplar Daire Başkanlığı tarafından açılan kurslara katılıp burada bu kurs sonunda başarılı olan arkadaşlarımız. Tabii ki hepsi dallarında uzman, e, yetenekli, çok e, bu işi seven arkadaşlarımız. Gönüllülük esasına göre çalışıyorlar ve böyle olunca da severek yaptıkları için çok güzel şeyler ortaya çıkıyor.
Bakalım program sorumlusu etkinliklerle ilgili bizlere neler söyleyecek?
Program sorumlusu olarak burada kampın işleyişi nasıl? Grup liderlerini herhalde e, organize ediyorsunuz. Onlar gençlerle olan etkinlikleri